Çok pratik, çok lezzetli, bekar evlerinde, öğrenci evlerinde, aile evlerinde yapabileceğiniz harika bir çikolatalı kek tarifiyle geldim. Yapmanız on dakikanızı alacak. Çok çok pratik. Hızlıca tarife başlıyorum. Tamamen mikrodalgada yapacağız. Ee, yaklaşık bir beş altı dakika kekimizi yaklaşık bir iki dakikada e, üzerine yapacağımız ganaşı yapacağız. Daha sonra da ikisini bir araya getireceğiz ve gerçekten inanılmaz bir kek elde edeceğiz. Hızlıca tarifime başlıyorum. Şimdi tereyağım eridi. Şöyle karıştırıyorum. Bu kenarda beklesin. Bu sırada ben kuru malzemelerimi karıştıracağım. Malzeme listesini aşağıya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz info bölümünde. Şöyle unumu, şekerimi, kakaomu ve kabartma tozumu kabımın içine aldım. Güzelce karıştıracağım, bir araya getireceğim. İçinde yumurta yok, yumurtasız bir tarif bu. İçine ılık sıcak arası bir su ekliyorum. Ve tereyağı eritilmiş. İstiyorsanız normal ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şöyle hepsini bir araya getiriyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Mutfak robotuna, yumurtaya hiçbir şeye gerek yok. Dediğim gibi tereyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz ya da herhangi bir e, mısır özü, zeytinyağı fark etmez. Sızma olmadığı sürece çok yoğun olmaz. Riviera'da kullanabilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi kekim burada beklerken ben bir yandan mikrodalgaya girebilecek bir kap hazırlıyor olacağım. Plastik, seramik, cam hepsi mikrodalgaya girer ama metal asla ama asla koymuyoruz. Şimdi bunun dibine daha kolay çıkartmak için bir baz hazırlayacağım. Onun için de şöyle bir yağlı kağıda ihtiyacım var. Dörde katlıyorum. Dörde katladıktan sonra köşeden üçgen haline getiriyorum iki üç kere. Şöyle bir, iki. Direkt yağlayarak da kullanabilirsiniz istiyorsanız ama böyle çıkartması çok kolay oluyor. Sonra bunun ortasına, şşt, kabımın ortasına tutuyorum. Ölçümü alıyorum ve kesiyorum. Yağlı kağıdımı kestim. Şöyle kabımın altına oturtacağım. Tam oturdu. Ve bu gördüğünüz karışımı kalıbımın içine döküyorum. Şöyle. Şimdi biliyorsunuz ki mikrodalgaların ölçüleri var, voltları var yani. Wattları var daha doğrusu. Şu anda kekimizi dört yüz dört yüz elli arasında olur genelde. dört yüzde yani orta ısıda yaklaşık beş dakika pişireceğiz. Son bir dakika, beş altı dakika ama son bir dakika böyle otuz saniyede bir kontrol edeceğiz. Kürdan içinden temiz çıkana kadar kekimizi pişireceğiz.
Şimdi kekimi dediğim gibi yaklaşık bir beş altı dakika, altı dakika tam oluyor aslında ama siz gene de beşinci dakikadan sonra kontrol edin. dört yüz derecelik, dört yüz dört yüz elli derecelik mikrodalgamda pişirdim. Şimdi sıra üzerine yapacağım ganaşa geldi. Bir paket kremam var. Üzerine onunla aynı gramajda çikolata koyacağım. Ben sütlü ve bitter karışık koyuyorum. Tercih size kalmış. Bunu da mikrodalgada hazırlayacağız. Bunu da bir dakika altı yüz küsür, altı yüz altı yüz elli derecelik mikrodalgayı atıp bir dakika ısıtacağım. Sonra karıştıracağım. Şimdi bunu da çıkarttım. Yavaşça karıştırarak birbirine harmanlıyorum. Şimdi çikolatam da iyice eridi. Bunu istiyorsanız aynen şu an benim yaptığım gibi ılık ılık yiyebilirsiniz. Veya hem kekinizi hem ganaşınızı biraz daha soğutup daha soğuk bir pasta kek halinde de yiyebilirsiniz. Ama ben böyle sıcak seviyorum. Üzerine dökeceğim. Şimdi bir dilim kesiyorum göstermek için. Ilık haliyle. Dediğim gibi istiyorsanız soğutup pasta halinde de yiyebilirsiniz. Şöyle bir ıslak kekimiz oluyor. Bir mikrodalga kekimi deniyorum. Bir şey söyleyeceğim. Normaliyle uğraşmıyorum. <laughs> Gerek kalmayacak kadar hmm, lezzetli olmuş. Şöyle bir lokma daha alıyorum. Böyle kıvamı şey gibi. Unsuz çikolatalı tart, kek, pasta. Hmm, harika oldu. Umarım bu tarifi denersiniz. Kanalda buna benzeyen diğer tarifleri videonun sonuna bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.